Amerikan filmlerindeki sağlıklı çocuk olmaya karar verdim. Portakal suyu içen, sabah sporuna çıkan o temiz çocuk. Hemen kendime bir orman bulmam lazım.
Nereye gidiyorsun? Selim!
Kişilik problemim olduğu için yeni bir kişilik bulmakta hiç zorlanmıyordum. Ensem terlemediği halde havlu bile koymuştum. Her şeyim tas tamamdı. Artık spor zamanı.
Geç bacım, geç.
Bunlar da nereden çıktı şimdi? Burada bizi kesseler kimse duymaz.
Tipsiz. Sana diyorum sana yanaklı. Gel gel, şey yapmayacağım. Bıktık zaten bu imajdan da bu hayattan da. Ha?
Az daha çıkıyordu. İnşallah motoru çalmazlar. Neyse ki anahtarı bende.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Bu yaptığınız resmen zorbalık. Bu yaptığınızı Avrupa'da yapsanız hapisten çıkamazsınız.
Bu ses sanki tanıyorum gibi.
Eleme!
Ya istediğimiz sadece bir öpücük be anam.
Ha, spor salonundaki kız. O bana yardım etti, benim de ona yardım etmem lazım. Adamlar da izbandut gibiler. Kesin bir yerlerime bir şey yaparlar. Belki de sakat bırakırlar. Ne yapacağım ben? Of, Selim. Yardım edeceğim. Ya kör olursam? Böyle bir duruma nasıl düştüm ben? Gideceğim, yok, e, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Gideyim, gideyim. E, hayır, hayır, hayır. İçimdeki canavarımı çıkarsam. Buldum. Zeki Müren.
Aşkım. <laughs> Kusura bakmayın geciktim. Ay. Arkadaşlarımla geleceğini söylememiştim bana.
Zeki Müren'in oynadığı İstanbul Beyefendileri gibiydim. Olayların ciddiyetini anlamayan adam.
Merhabalar.
Onlar arkadaşım değil ki aşkım.
Saatlerdir kaç ton kaldırdığımı bilmiyorum. Biliyorsun spor yaparken zamanı unutuyorum. <laughs> Ee, arkadaşlar siz ne istemiştiniz?
Biliyorum aşkım.
Oldum olası bu karakteri çok sevmişimdir. Bu karakteri oynamak her zaman işe yaramıştır.
Nerede benim burnum?
Bu hareket de nereden çıktı şimdi?
Selamun aleyküm. Abi.
Bir sıkıntı mı var?
Ay yo, teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Arkadaşlar da şimdi gidiyorlardı zaten.
Hadi.
Çok teşekkürler eşlik ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Bir dakika ya. Hadi. Şuna bak, memleket iyice bozulmuş.
Allah'tan içimdeki canavarı görmediler. Onun ne olduğunu ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. Bu arada kız çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Sürekli bana teşekkür etti, hayatını kurtardım falan söyledi. Sonra da yiyeceklerinden ikram etti. Ben hepsini yedim. Yedim. Yedim.
Soyadın ne?
Ee, Akarcalı, Selim Akarcalı.
Mesleğin?
Ee, yazıyorum işte.
Yazar mısın yoksa?
Yok ya, öyle önemli şeyler değil.
Ya nasıl önemli değil? Yazı çok önemli. Ay yazar olman hoşuma gitti. Hatta heyecanlandırdı.
Ha yani temiz havadandır. Oksijen bol ya burada.
Keşke sevgilim olsa ama mümkün değil. Çok tatlı anlatıyor. İşin garibi ben hiçbirini hatırlamıyorum.